Merhaba arkadaşlar, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Uzun bir süre ara vermiştim, şimdi yine sizlerleyim. Evet, ilk başta sizinle ne yapacağız bugün? Çok güzel, nefis bir tarifim var. Az malzemeyle soslu, kolay elmalı kek tarifim var. Şimdi onunla geçelim. Ne malzemeleri gerekiyor? Onlara bakalım ilk başta. 4 tane yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı yoğurt, 2 su bardağı un, 1 paket vanilya şekeri, 1 paket de kabartma tozu. Üzeri için 2 büyük elma, 4 ufak elma da kullanabilirsiniz, soyulmuş. 1 yemek kaşığı kuru üzüm. Bunu yarım ve 1 saat arası suda bekletiyoruz ilk başta yumuşayana kadar. Pişirme süresi de alt üst önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika pişecek arkadaşlar. Evet, şimdi nefis tarifimi de yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, bir bardak toz şekerimizi, bir bardak sıvı yağımızı ve bir bardak yoğurdumuzu kabımıza alıyoruz. Ve bunları güzelce bir çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle güzelce çırptık. Gördüğünüz gibi şekeri eridi. Buradan şimdi bir bardağımıza bir miktar alıyoruz. Şöyle bir kaşık daha. Şimdi bu kalan hamurumuza 4 tane yumurtamızı ekliyoruz. Ve vanilya şekerimizi ekliyoruz.
Ve bunu yine güzelce bir çırpıyoruz. Evet, yumurtalarımız ve vanilya şekerimizi güzelce çırptık. Şöyle. Şimdi kalan 2 bardak, şöyle göstereyim. 2 bardak unumuzu eleyerek harcımızın içine ekliyoruz. Ve bir pakette kabartma tozumuzu yine unumuzla birlikte elekten geçiriyoruz. Evet. Şimdi önemli olan mikserimizi çok düşük derecede ve çok hafif, çok azıcık bir şekilde harcımızı çırpacağız. Kısa bir devrede ve kısacık şöyle. Bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar buradaki kalan bir bardak ayırdığımızı kenara koyuyoruz. Bunu eklemiyoruz. Bu piştikten sonra eklenecek. Şöyle sos olarak şöyle bir daha şununla şöyle biraz havalandıra havalandıra bir daha bir karıştıralım. Ve şöyle uzanayım. Önceden yağladığımız fırın kabımıza bu harcımızı döküyoruz.
Şimdi hamurumuzu şöyle bir düzlüyoruz. Evet, çok nefis, soslu bir elmalı kekimiz oluyor bu. Kuru olmuyor. Çok farklı. Yani bir yiyen hemen tarifini istiyor arkadaşlar. Benden tavsiye. Şöyle. Orantılı olarak dağıttık. Şöyle birazcık sallayalım. Şimdi de biz 4 tane ufak elma, 2 tane büyük elma kullanabilirsiniz. Kestik, soyduk. Şöyle şu şekilde diziyorum. Hatta şöyle koyayım. Çok çabuk hemen misafirinizin aradığında hemen yapabileceğiniz çok nefis bir tarif oluyor bu arkadaşlar. Evet, şu an konuşurken bile <laughs> ağzım sulanıyor diyebilirim. Şöyle. Bildiğiniz gibi normalde elmalı kek yaptığım zaman ben tarçınlı şekerli genelde yapıyordum. Öyle bir tarifimi vermiştim. Ama bu da tarçın sevmeyenler için farklı bir tarif.
Tamamdır. Tamam. Şimdi bu şekilde bunu fırına koyuyoruz. Üstü kızarana kadar 180 derecede 30-35 dakika üstü kızarana kadar bir pişmiş mi diye baktıktan sonra çıkartacağız.
180 derecede 35.
Arkadaşlar yeniden tekrardan söyleyeyim. Buraya aldığımız bir bardak hamuru da bir şey yapmıyoruz. Bunu bekliyoruz. Bunu daha sonra sos olarak kullanacağız. Evet, kekimizi şimdi fırından çıkarttık. Gördüğünüz gibi kızarmış bir halde. Fırına koymadan önce kuru üzümümü de üstüne dağıtmıştım. Şimdi ayırdığımız kekin hamurunu şöyle bir fırça yardımıyla üstüne sürüyoruz.
Arkadaşlar bir videomun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Günün içinden kanalıma gelip videolarıma baktığınız için ben teşekkür ediyorum bu arada. Videolarımı beğenip ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın dilerim. İyi günler, afiyet olsun şimdiden.
Şöyle bolcana güzelce etrafına sosumuzu da döktük. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi bu 2-3 saat dinlenecek. En güzeli bir gece beklerse daha güzel tabii ki. Ondan sonra afiyetle yiyebiliriz.